Arkadaşlar diğer videolar kesmek zorunda kaldım. İşte son burada kalmıştık. Gizli yerleri gösteriyorum. İşte buraya geliyorsunuz. Sonra sizi koyayım, zıplıyorsunuz. Kamerayı çevirdiğiniz anda bir tane kitap var orada kırmızı. Ve aldığınızda bir tane şarkı çalıyor. Allah, bir şarkı çalıyor aldığınızda. Onun yanına gidip bunu. Tamam işte bunu alıyorsunuz. Dur elimi göstereyim. İşte böyle oluyor. Bu da bir kitap. Bir de bankada var. Bankada gidiyoruz şimdi de. Koş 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 koş. Zaten bankanın yanında kütüphane neredeyse. Çok yakın ama. Bu şekilde geldiniz. Bura banka. Sonra şu ara var ya. Ya, aa, buraya geliyorsunuz. Sonra bu arada gidiyorsunuz. Banka kısmı patlatlar bizi ilgilendirmiyor. Bu aradan gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Şu son kapıya gelmeden önce duruyorsunuz. Sonra şu bakın duvara. İneyim de tıklayayım bari. Tıklayayım bir. Aa, üstüne yürüyünce açılıyor burası. Burada aşağı iniyorsunuz. Bir yer çıkıyor. Burada öyle gidiyorsunuz. Bu odada ne yapacağız? Üstte bir tane lamba var. Bakın ışık veren. Göstermeye çalışıyorum. Bak ışık bir şey var şurada. Tam olarak şurada ışıklı bir şey var. Burada. Işıklı lamba. İşte şimdi daha net gözüküyor. Ona tıklayınca altınız açılıyor ve alttan da buraya geliyorsunuz. Sonra buraya oturunca böyle polis kameraları çıkıyor. Böyle yerler falan basınca böyle yerler değişiyor. Neyse. Sonra zıplayınca oradan kalkabiliyorsunuz. İşte sonra bir yer daha, bir dakika düşüneyim bildiğim yer. Ha, bir tane daha var. Şimdi bekleyin, gidiyorum oraya. Arkadaşlar bir tane hastanede daha var. Oraya götürmeyeceğim sizi ya. Oraya da artık yok, götürmeyeceğim. Götürmek istemiyorum. Onun için şimdi ben başka evlerde var ama şu an ben bir tane ev aldığım için o o eve alan varsa onun da evine gideceğiz. Var mı ki? O evden alan. Ha. Ama sahibi galiba evde. Neyse. Aka evi. Arkadaşlar aka evini alıyor. Aka evi lazım bize. Bu aka evine giriyorsunuz. Diğer gösteremedim size de, pardon. Bir dakika, ben diğer eve geçtim. Ay düştüm aka evinden. İşte aka evi bakın. Aka evi. Aka evi. Bir şarkı çalıyor oyunda. Gereksiz yere. Ben ev sahibi galiba evden çıktı. Çıkış.
Evet, sanki o da bir şey yapmayacakmış gibi davranıyorum. Öyle dolaşıyorum. La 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 la. Ben ev sahibine hiçbir şey yapmayacağım. Giderse tabii. Şimdi o görmeden evine ışınlanıyorum. Aha. Gitti. Hemen kapı açık mı? Oh, ilk defa bana iş bırakmış. Ama bir dakika, ben açabilecek miyim ki? Şey, oyunda sadece arkadaşlık isteği olanlar açabiliyor diye biliyorum. Alt kata şey iniyorsunuz. Adı neydi? Kütüphaneye. Olmadı bakın. Kütüphaneye gittikten sonra yastık koyun. Yatak koyun. Arkaya geçersiniz, o götürür. Işık yok mu lan? Böyle bir yere geleceksiniz ama siz buradan geçmeniz gerek. Neyse ben bir reset yapayım, sıkıştım. Burada kaldım. Bunun için reset yaptım. Ay, reset. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videomuzda görüşürüz. Bye bye.